Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. De ki, yarattığın şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, büyü yapanların şerrinden ve kıskandığı vakit kıskanç kişinin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım. De ki, insanların kalplerine vesvese sokan, pusuya çekilen cin ve insan şerrinden, insanların Rabbine, insanların melikine, insanların ilahına sığınırım ya Rabbi. Allah'ım, bizleri nasibimizden başkasıyla yorma. Bizi kalbimize iyi gelecek, kıymetimizi bilecek insanlarla karşılaştır. Bizi sevdiğin kullarınla karşılaştır. Vedud esmanla sev bizi, sevindir bizi, rızana erdir bizi ya Rabbi. Amin.